A K P iktidara gelene kadar bu Dersim mevzusu yoktu. Var mıydı? Yoktu. Vardı diyen göstersin. Yoktu. iki bin altı şak <laughs> sihirli bir eldeydi. Dersim soykırımdır diyen Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu kuruldu. O güne kadar yok bakın. A K P iktidara gelene kadar yok. A K P iktidara geldi. üç yıl sonra şak Dersim soykırımdır diyen Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu kuruldu. O zamanlar bugünkü DEM Parti'nin adı D T P'ydi. D T P milletvekilleriyle beraber Bremen mızıkacıları da oradaydı. <laughs> Bremen Üniversitesi'nden profesörler vardı. Mesela Profesör Mönch denilen bir arkadaş vardı, orada konuştu. Dedi ki Mustafa Kemal yaşasaydı bugün savaş suçlusu olarak yargılanırdı dedi Almanya'da. A K P iktidarında oluyor bunlar. Atatürk'ün emriyle Atatürk'ün kızı tarafından soykırım yapıldı denildi. Kemalizmle yüzleşmeli denildi. Seyit Rıza için anıt mezar yapılması istendi ilk kez. Sonra, sonra tam o günlerde yine şak, Dersim bin dokuz yüz otuz sekiz isimli bir kitap Türkiye'de piyasaya çıktı. A K P iktidarı. Kitabın yazarı o zamanlar henüz ünlü değildi, tanınmıyordu. Hüseyin Aygün. C H P Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen de o zamanlar, saygın duayen diplomatımız Onur Öymen, o oturumda C H P adına konuştu. Dedi ki, işte analar ağlamasın falan diyorlardı ya ilk açılımda. Analar ağlasın mı istiyorsunuz falan diyorlardı. Onur Öymen dedi ki, Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda, Şeyh Said isyanında, Dersim isyanında, Kıbrıs'ta analar ağlamadı mı? Hiç kimse çıkıp analar ağlamasın mücadeleyi bırakalım dedi mi diye sordu. Vay sen misin tabii bunu soran. Tunceli'de Hitler Onur Öymen diye pankartlar açıldı. Herhalde Türk siyasetinin gördüğü en zarif insanlardan biridir. Diplomat ya Onur Öymen. Hitler dediler. Hitler pankartları açıldı. Tunceli'deki bu Hitlerli linç kampanyasında başı kim çekiyordu? Hatırlıyor musunuz? Kemal Kılıçdaroğlu çekiyordu. Evet. Kemal Kılıçdaroğlu o zamanlar henüz genel başkan değildi. Henüz bu kaset e, kumpası patlamamıştı. Sadece milletvekiliydi. Onur Öymen'i derhal istifaya davet etti Kemal Kılıçdaroğlu.